Zaman akmaz hiç tersine. Tantuni seviyorsan gel Mersin'e. Bir şeyler başarmak için bekleme silsile. Kızgınken aman dikkat et şu dile. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda her zamanki gibi etkinlik alanında kill rekoru denemesi için alayının üzerine gitmek için yine toplandık ve güzel silah bulduk kardeşim. Arkamızdan da kıpır kıpır sesler geliyor. Ben böyle sesler duydum mu hiç duramıyorum. Adam da önümde duramıyor. Merhabalar beyefendi. Neremde duramıyorsunuz? Aa, çok güzel bir kıpırtı. Bak bir de üstüme geliyor bak. Bak Allah seni kahretmesin. Üzerime gelmeseydin iyi kardeşim. Bak bu da cesaretlendi bak. İzzet. Yapmayın kardeşim böyle şeyler. Arkadaşınız için kendinizi feda etmeyin ya. Sonra çok üzülürsünüz diyeceğim. Biri daha geliyor. Hocam niye hiç kimsenin isminin başında bırakıyor hep başka takımlar? Bizim seyircimiz niye isminin başına bırak koymuyor? Bak millet ne biçim koyduruyor ya. Ayıp size be. Şu an için M iki yüz reloadladım. Adrenalinde bastım. Olduğu kadar kardeşim. Burada bir tane Ahmet daha bulacakmışız. Ahmet'im çok kıpır kıpırsın. Düştükten sonra bu kıpırtıyı kabul etmiyorum yalnızcım. Bilgin olsun. Şöyle şu taraftan rotasyona devam edelim. Önümüzde ayak sesi var hala. Bu arada Scar'la alacağım. Scar'la aldığım anda gelme. Gelme. Ah, C R yediyi öldürdüm. Bu arada Zlatan'ın futbolu bırakması kadar beni zedeleyen son dönemde hiçbir şey olmadı. Şurada bir kas güç bulduk. Tertemiz bir kas güç. Bir de cam basarsak daha temiz yolumuza devam edebiliriz. Bu arada bölgede sadece bir kişi kaldı. O yüzden bir tık rahatladım ama o son kişi genelde pusucu oluyor. Dikkatli olalım kardeşim. Şuraya kadar geldim ama hala kimse yok görünürde derken bir kişi paraşütle indi. Aa, önümden de ayak sesleri, ne kadar güzel timing ya. Tek arkadan çıkarak oyunu kurmaya çalışalım. Yoksa arada kalacağız gibi hissettim. Şuradan çadırın üzerinden de oyun kurabiliriz aslında ama bak bu çok kıpır kıpır, bu çok kıpır kıpır Oğuzhan'ım. Dikkat et kendine. O gidiyorlar mı sana? Belki gidiyorlardır. Şu üstteki inen nereye indi onu bulmam lazım derken bir motosiklet. Hocam üçlü motor mu? Üç kişi mi iki kişi mi? Şu an hiç emin değilim. İkisi de olabilir. Ama iki tane kıvırgak yan yana koşuyor. Musa! Yapma be kardeşim. Arkadaşınla gitsen o yöne. Bu yöne gelmese ölmeyecek belki, biliyor musun? Bence yeniden doğma hakkı da kalmadı Musa'nın. Şu an için ekranı kırıyor. Gerçi oyun başı ölünce ben çok sinirlenmiyorum. Oyun sonu ölünce bir anasını... Hemen şu çadırdan yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Bu taktikleri de öğretiyorum. Sonra yapıp beni öldürüyorlar ya. Aha, sağımdan ses geliyor. Aa, silah milah bırakmış koşuyor. Ahmet'e bak, Ahmet'e. Ahmet lan şu özgüvenin yarısı bende olsaydı var ya. Şu anda Richard girdim. Bu arada Richard Gere'le hiçbir alakam yok. Hatta Rick Martin'le asla olamaz.
Aha bir buggy sesi. Hocam devamlı araç geçiyor etrafımdan. Bakar mısın buggy'liye bak. Oğlum buggy'nin üstüne binip buradan geçilir mi ya? Direkt açık hedef adam beleş kill oldu. Bu arada önümdeki biri de o kill'i almaya çalmaya çalıştı. Bence bir tık geri çıkalım. Set yaptıktan sonra aynı noktada durmayı sevmiyorum. Herkesi üstümüze çekiyoruz. One man squad oyuncusu. Sonra temkinli oynamıyorum diye bana sövüyorlar. Bu arada oradan da silah sesleri geliyor. Aha paraşüt sesi. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız ya? Aa inmiş oraya abi diyor Musa. Ben seni diyor öcümü alacağım, senin diyor kanını yerde koymayacağım diyor. Ama çift taneli sayılara bizi ulaştırıyor Musa'nın kili. Bence çok güzel başladık. on kili bulmamız daha ölmeden çok çok iyi. Bölgede hala iki kişi var ama hangi rotasyonu atarsam atayım bir noktada farklı yere kaçıyorlar gibi hissediyorum. Aha hocam yine bir araç sesi geliyor hem de red zone'da. Ben red zone'u burada bekleyeyim ölmeyeyim diye. Sen red zone'da milletin üstüne puşla Efe. Olacak şey değil. Aha buradan da birisi geliyor. Gel lan gel gel. Panayır var. Oo iki kişiler. Oo, Allah sizi kahretmesin. Ya şu bölgedeki oyuncu sayısı ne zaman bitecek lan? Devamlı öldürüyorum. Devamlı artıyor. Böyle bir şey olamaz. Ya en son bir kişi vardı. beş kilimiz vardı. Şu an on bir kilim var. Hala beş kişi var. Bir bomba geliyor ki sana. Ağzına layık. Yedin mi? Yedin mi? Ay yemiş. Ay arkamdan başkası gelmiş hocam. Böyle bir araya alınma yok. Siz nereden geldiniz? Allah. Vallahi buradan iki kişi geliyor. Arkamda da iki kişi var. Birini düşürdük. Abi arada kaldık. Ama ben bunu burada bırakmam biliyor musun? Siz gelebiliyorsanız ben de gelirim. Biraz bekleyeceğim sadece. Neredesiniz lan ibinolar? Var mı öyle iki iki üstümüze gelip öldürmek ha? Geldim geri. Aha birisi mumya kıyafetimi giymiş. Öcümü alacağım kişiyi buldum. Merhabalar beyefendi. Çok tatlısınız. Dua edin elimde mikrofon var. Yoksa daha önceden kafanızın üzerine atlardım ama silah bilmeden atlamak mantıklı değil. Bak içeriye girdi, dışarıya çıkıyor. Benimle ayak oyunları mı oynamak istiyorsun? Sen kimsin benimle ayak oyunları oynayacaksın? Bak bak yedi nasıl kaçıyor. Kas gücü falan var. Bir tane vurdu adam benden daha fazla damage attı. Ayak oyunlarında çok iyiyimdir. Kafan karışır kafan. Hocam C R yediyi bir daha öldürdüm. Artık Arap takımlarına da gidemeyecek. Şöyle dört x'i aldım. Çok tatlı bir M dört yüz. Bu arada buradaki loot gerçekten iyi ama önce canımızı doldurup artık ortadaki loot'a çökelim diyorum. Bu arada bölgede hala bir kişinin olması halis mi ya? Geriye doğru girdim. Şu bölgedeki son pusucuyu bulursam her türlü işimi halledeceğim ama şöyle bir sis atıp ortadaki loot'u da alabilirim aslında. O bölgedeki son kişinin ayak sesini gördünüz mü map'te? Vallahi duymadım ama gördüm. Şurada bir yerde var arkadaş. Çıkar mı acaba böyle beyitlere? Yok, şu an için hiç tepki göstermiyor. Abi diyor ben de diyor sabahtan beri pusuyorum diyor. Ortanın lootu benim hakkım diyor. Bak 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 çıkışa bak bak bak. Allah'ım esirgesi çok tatlı. Uzaktan savaşmak daha iyi. Ölme hakkımız kalmadı.
Bir tık temkinli oynayalım. Aa, sen de uzağa geçmişsin. Ama görüyorum kafanı, görüyorum. Kardeş bence fight'la edebinle öl, yoksa mölötöf yiyeceksin. Mölötöf geliyor. Beyefendi çok güzel bir mölötöf. Üzerinize gelmemesi resmen bir gıdımla oldu ama şu bombayı alakıyla yerseniz, ay tam kafasının üstü timingi görüyor musun? Hani bomba pişiriyor falan diyorlar ya. Hocam bombayı yaktım direktmen. on üçüncü kilimi de aldım. Artık ortanın lootunu istediğim rahatlıkla alabilirim. Gerçekten bu bölgeyi hak eden benden başka kimse olmamıştır. Vallahi kask üç duruş için bile alır ama sekiz x varsa A W M gelir mi? A M R geldi. Olsun, A M R de iyidir bir Krodi'den. Artık oyunun içeri hatlarını oynama vakti geldi kardeşim. Şöyle bir Rozhok School Toki yapalım. Bence daha çok fazla kişi var oyunda. yirmi kili geçebileceğimiz bir maç olacak bu. Hocam solumda bir T-Rex var. Aa ne güzel. Abi T-Rex'i çok güzel çeviriyorsun. Kafasını oynatıyorsun. Hemen şu eve geçelim de T-Rex'te ezilme olayları çok kötü. Ben de çok insan eziyorum. O yüzden ezilmek istemem. İçinde bir kişi var gibi ama emin de değilim. Soldan da sıkanlar var. Oo, tam olayın merkezine geldik yine. Aha geliyor. Bak bak şunun tatlılığına bak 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 bak. Allah seni kahretmesin. Patlatacaklar T-Rex'i. Lan T-Rex'i patlatmasınlar diye uğraştım. Adama sıkayım dedim. Oo bir de Uaz. Ne güzel be. Ne güzel. Nereye gittiğini zannediyorsun. Bak ayağına sıktım T-Rex'in. T-Rex geberdi gitti. Kardeş neyin diplomatı? Nereden biliyorsun benim ben olduğumu? Hocam bu arkadaş gerçekten beni temkinli hareket etmeye zorladı. Bir tane A M R sıktım ama devamını getirir miyim bilmiyorum derken arkamda geldi. Bir de solumda Uaz vardı. Hocam o adamı şimdilik bırakalım, bu tarafa odaklanalım. Gördüm sizi. Gördüm ne kadar tatlılar bak. Bak kırmızılı var, beyazlı var. Türkiye bayrağı gibi. En sevdiğim renkler. Nereye geliyorsun Ammar? Ammar ismin çok tehlikeli. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Ay. Hocam adamlar nasıl öldüğünü bile anlamadı. İki kili çok tatlı verdiler bize. on beşinci kill karşımızda on altı kişi. Toplamayın sakın ikisini. Hocam ayak sesleri var etrafımda. O Uaz mı geldi yoksa bu zıplayan arkadaş mı geldi emin değilim. O yüzden temkinli hareket edeceğim. Kardeş sana sıkıyorlar ama seni öldürmem lazım ya. Oo bak başkasına çaldırdık kili. Ben de niye sıkmıyorsam zıplayan adama be kardeşim. Allah, gördün mü iki kişiyi? Hocam iki kişi daha geldi. Tam bölgenin ortasındayım. Soldan arkamdan sıkanlar var. Bir bomba atayım. Bunlar galiba üç kişi hocam. Keşke bombayı çekmeseydim. Çekerdim o kili ama bombayla toplu kill almak daha önemli. Şuna biraz sıkayım. Orada bir T-Rex geliyor. Ne oluyor? Nereye düştük hocam? En sevdiğimiz aksiyonlar mı? Rinalar mı? Bekle bekle bekle. Şunların bir tanesini bombayla indirirsem daha sakin oynayabilirim. T-Rex'te de üç kişi var. Bombayla geldi. Killer gelmedi. Adamlar düştü. Siz de düşün. Bir tanesi düştü. Nereye düştün? Nereye düştüğünü zannediyorsun? Sen de gittin. Allah! Oradan da birisi sıkıyor. Rozhok tepesinden de birisi sıkıyor. Nasıl bir arada kalmaktır bu?
Sık T-Rex'e sık. Aha, T-Rex'e bunlarla birlikte sıkmaya karar verdik. Birisi kilimi çalıyordu, hemen bunu çektim. İki kilimiz geldi. Şimdi sakin olmamız lazım. Evet, Rozhok tepesinde yatan birisi var, onu gördüm. Onu çekersem çok güzel olur. Nasıl çekemedim? Kaçma lan. Allah kahretmesin. Hocam arkamızı temizlesek çok iyi olurdu be. Şu an için T-Rex'ten düşenleri kaldıracaklar büyük ihtimalle. İki nakımız var orada ama ikisinin de kaldırılacağını düşünüyorum. Bir bomba çekelim. Evet, evin arkasında. E, az önce düşürdüğüm adam şimdi bana sıkıyor. Delikanlısınız ya amına. Delikanlılık böyle mi oluyor be kardeşim? Şimdi arkamdakine gösteremediğim için çok öne açılamıyorum ama bombalarla biraz harfiyat vermeye başlayacağım. Harfiyat değil bu aslında. Harfiyat inşaatla ilgili bir terim. Keşke mimarlık okumasaydım. Bir ağrı kesici basalım. Arkamız şu anda temiz gibi. Oradaki arkadaşı göremiyorum ama ön taraf oynarken tedirginim. Çünkü keskin nişancıyla bakıyordu. Buradan da birisini gördüm. A M R ile kill çekmek çok önemli benim için. Çünkü her baitlediğimde kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Bana sıkacaklar. Nasıl headshot değil? Hocam headshot da ama o ya. Oh, bir tanesi çok yaklaştı. Dört kişi bunlar hocam. Dört kişiysen başlayalım diyeceğim abi. Bir gösteriyorum. Göstermekten beter ediyorlar beni. Şu medkit'i basalım. Evin içindekiler bomba mesafesinde değil ama bunlara bomba attırmamam lazım. Bombalar geliyor. Alt kata attı. Alt kata atması bizim için iyi. Oraya attıysa bu taraftan bakalım. Bak hala orada bomba çekiyor. Lan sen kime bomba çekiyorsun? Kime? Ahmet. Ahmet. Bir şey demedim lan. Şaka yaptım. Kurban oldum. <laughs> Uzaktakiler de şimdi tedirgin oldu. Hocam onlar da geliyor. Allah. Tam Rina aslında da yakına girebilsem tam Rina. Seni yer miyim? Seni yer miyim? Seni yedim. Seni yedim. Biraz damage yedim ama seni yedim. Bekle, sis atıldı. Yakındakini vurmam lazım. Aha. Seni vururum. O göremiyor sisten. Seni alırım buradan. O sisten göremez. Allah! Nasıl vurdun sis içinden? Abi delireceğim. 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 Nasıl vuruyor sis içinden? Ah be abi, üçünü düşürdüm. Son adam nasıl vuruyor sis içinden? Vuramaz diye bekledim ya. İnanılmaz gitti. yirmi bir kilo olacaktı dördünü alsam. Gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten çok güzel maçtı ya. Moral bozmuyoruz kardeşim. Bugün o win'e ulaşacağımızı hissediyorum. Şurada bir pembeli gördüm. Pembeli ne güzel hareket ediyorsun öyle. Bak önce kaskları alıyor. Önce silah alacaktım böyle alanlarda. Yoksa benim kilimi çaldılar. Sen mi çaldın kilimi? Hocam o çaldıysa o da Allah'ından buldu. Şuradaki çaldıysa onun kilini de ben çaldım, ödeşmiş olduk. Bak bak bak, orada hala millete sıkıyor bak. Bak lan öleceksin, hala millete sıkıyorsun. Bak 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 bak. Hocam kafası ıcıcık gözüküyor ama maalesef vuramıyorum. Şu M dördü alalım da izleyiciler sövmesin, like atıp abone olsun. Zaten Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar canlı yayında olacağım. Biliyorsunuz Bra Spor Avrupa'da bizi temsil edecek. Full onu destekleyeceğiz. Kendi takımımızı. İnşallah güzel canlı yayınlar olur. Böyle güzel bir winle de son videoyu atmak istiyorum canlı yayından önce. Seni sonunda kafanı yakaladım. Onun kafası çok tatlıydı.
Bunun da killini çektim. Skibat. Yok Şikika. Hocam onun ismine bakarken burada bir leylek daha gördüm. Leylek çok tatlısın. Aha birisi daha var orada. Mölötöflenmek ister misiniz iki arkadaş? İki arkadaş mölötöfleniyorsunuz. Çıkın oradan. Çık oradan, yanacaksın. Çık, Allah seni kahretmesin. Adama sıkacağına. Arkadaşını kurtar, yanacaksın. Aa, başkası çekiyor kilimi. Sen kim köpek? Aa, çekemedim. Molotofla birinin kili geldi. Olsun, birinin kili bile kafidir. Şimdi bir dikkat edelim. Şuradaki silah değişimimizi yapalım. Mermi o kadar çabuk bitiyor ki arkamı dönmüşüm, bunu da düşürmüşler. Kim düşürdü seni? Bu soldan birileri geliyor gibi ha. Hocam gerçekten bu iç tarafa atladığımdan beri oyunda daha fonksiyonel kill alabiliyorum. Eskiden dışarıdan dolaşıyordum ama ortada bütün killer benim oluyor derken pembenin kaçışını gördünüz. Hemen arkasından gidelim. Şöyle yukarıya çıktım göreyim diye. Allah'tan o da göstermeye niyetliymiş. Bakar mısın? Nereden sıktığımı bile anlamadı. Kadir, deli Kadir ulan. Hocam burada birinin öldürülmesi gerekiyordu. Onu da ben öldürdüm. Altıncı kilimizi aldık. Daha bölgede çok kişi var. T-Rex çıkmaya başladı. İnşallah birisi T-Rex'i alıp kaçmaz. Son zamanlarda en korktuğum şey bu derken pembenin diğer arkadaşı pembe kostümüyle geldi ve takımını maalesef kökünü kazıttı bana. Şu an üç kişi var bölgede ama tam olarak neredeler bilemiyorum. Aha bu taraftan birisi gelmiş. Merhabalar. Nasılsınız? Beyefendi ama gir çık yaparak böyle böyle bir efektler yaparak olmadı. Lan yatsana yat. Hocam gerçekten yatamadım. İnanılmaz bir fail'lık yaptım. Allah beni kahretsin. Neyse bir de şansımızı öbür bölgede deneyelim. Aha şansımıza burada da millet birbiriyle fight diyor mu? Yoksa ejderhalara mı sıkıyor bilemedim. İki kişi gördüm ama birincisi kendini çok açık etti. Bak ben bunu sanki vurmuştum ya. Aha öbürü de nerede? Bak öbürü de burada. Bak bak abi diyor kalırdan diyor seni vururum diyor. Ama U M P'yi çok iyi kullanırım. Ve iyi killleri telafi ettik. dokuz kill oyuna başlamak için hiç kötü değil bence. Şuradan kaskımızı, zırhımızı, silahımızı da aldık mı bu iş bitti kardeşim. Hocam bu ejderhayı da öldürdüm. Diğer uçan ejderhayla da hareket edebilirim. Biraz uçarak hareket edelim ya. Göklerde kartal gibiydim. Aha solda silah sesleri var militanın içerisinde. Ay bayılırım öyle militada falan bekleyip loot yapan arkadaşlar. Eski günleri hatırlatır bana. Şimdi bu arkadaşları en güzel nereden vururuz? Birisi önümüzde. Bence buraya çıkarsak buradan çok rahatlıkla vururuz. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun? Abi öyle bir gidiş mi var ya? Aa gitti bak o taraftan abi diyor, ben üst kata çıkarsam çok rahat cam basarım diyor. Geliyorum kardeşim, bekle, sabırsızlanma. Birisi daha geldi Raptor'la, sesini duydum. Ne taraftasın, burada mı? Ama burada olursan arkana geçerim, arkana. Ay geldi Raptor'lu da geldi. Bekle seni vurayım da Raptor'lu'nun canı acısın, sinirle üzerime puşlasın. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşını öldürünce Skiba yine üzerime puşlarken ölmüş bulundu. Evet ben bunları bölgede öldürmüştüm zaten. Tekrardan buraya gelip loot yapmışlar benim için. Gerçekten beni böyle düşünen insanlar olması çok mutlu ediyor beni. Raptor'la şu uçan ejderhamızı alalım kardeşim.
Aha, orada bir T-Rex var hocam. Oo, bir de araç var. Burada ortalık karışık. Şu yukarıya inersem galiba hepsini görebileceğim bir açı oluşur diye düşünüyorum. Şöyle inebiliyor muyuz? Aha vallahi inemedim. Allah! Üç kişi benim gördüğüm bir takım. Başka bir takım var mı onu hiç bilmiyorum ama şu yukarıya iniş yapamadım. Şu an için bir tık gerildim. Aralarında dolaşayım mı? Biraz böyle fantazi gibi olur. Şunu yakalamaya çalışayım. Ah, yakalayamadık. Adam gerçekten kaçma konusunda bir dünya markası. Aha, ön tarafta da birisi. Sıkma kuzum. Sıkma kuzum, kıyametle olur. Bak dikkat et bana. Aa, ağacın arkasına geçti. Ben de en iyisi bu tarafı alayım. Arkası safe olan tek yer burası. Şöyle aşağı inişi gerçekleştirdim. Bir bakış atalım bakalım. Evet, orada bir kişi var. Onun iki arkadaşı daha olduğunu biliyorum ama kimle kapışıyorlardı onu bilmiyorum. Canımın halini yeni fark ettim. Galiba dinozordan düşünce oldu. Bir can basalım. Şöyle bir bomba çektim. Güzel bir bombadır. Yerseniz beni mutlu edersiniz. Birisi de sağdaki eve geçiyor. O eve geçene de biraz vurmasak olmazdı. Sen bombayı yedin mi yemedin mi hiç emin değilim ama ölmediğine göre bir tane daha bombamız var sana. Şöyle genişlemesine. Ya Allah bismillah. Hocam bu bombayı yersin. Bu bomba yenir. Bu bomba yenir ama ya artık. Böyle hiç hoş olmuyor yaptığınız beyefendi. Bak ıcık ıcık yiyorsunuz. Bence devamını getirin. Artık molotofa geçtim bombam kalmadığı için. O duvarın arkasında da birisi var. Evde birisi var ama hiçbir attığım şey yetişmiyor. Molotofu daha sağdan ve üstüne doğru atarsam bence oradan biraz görsel elde edebiliriz ama diğer arkadaşları onu kurtarmaya gelmezse işim çok zorlaşacak derken arkadan yine biri sıkıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun lan. Aha, yanıyorsun ama geriye çıktım ve arkadaşın tam zamanında geldi. Ay, iki headshot birden yedi. Çok kötü canı sıkılmış olması lazım. O headshot yemişken sağdan vurabilir miyiz bu arkadaşı? Abi bu sefer de en sağdan birisi sıktı duvar arkasından. Yani üç kişiyle uğraşmanın böyle sıkıntıları oluyor. Ben niye kendimi böyle pozisyona soktum inanın bilmiyorum. Bu arada beyitlemeye başladı. Bak arkadaşın da M yirmi dört var ya, ona sıkayım diye göstereyim diye beyitlemeye başladı. Alanın içinde de değiliz. Büyük sıkıntılar yaratabilir bize bu. En arkadaki arkadaş geriye doğru çıktı. Ulan acaba arkadan kaçarlarken falan vurabilir miyim? Çünkü soldaki araca gitmeleri zor derken bak bak bisiklet almaya gidiyor abisi, bisiklet almaya gidiyor. Galal. Galal. Yaktın beni Galal. Hocam galiba burada K N T vardı. Bunun lootuna çok ihtiyacımız olacak. Ağacın arkasındaki duruyor. Biri de evin arkasına geçti. Alan gelirse büyük ihtimalle paniklerler. Benim şu an sağlık malzemem var. Daha iyi kullanabilirim bu stresi. Aha, bir tanesi daha bisiklete gitti. Bak bak abi diyor, ben diyor bisiklete binip gideceğim diyor. Lan nereye gidiyorsun arkadaşını bırakıp? Aa, Arkadaşını yapayalnız bıraktı, bisiklete bindi gitti. Tabi alan kapanmaya başlayınca eş dost arkadaş kimse tanımıyor. Ben de en iyisi hem yavaştan alana girebileceğim bir pozisyon hem de bunu kekleyebileceğim bir yer bulmaya çalışayım. Ama alan gerçekten çok hızlı geliyor. Bir bombamın dolmasını çok isterdim şu anda. Oo, o çıkmayacak abi. O bana zede vermeden çıkmayacak. En iyisi ona bir sis atıp bir tık daha alana girip onun alana girmesini beklemek. O pozisyonda vurmaya çalışmak. Araçları yok zaten. O da bisiklete koşacak. Evet, sisi attık. Şu an alana girebiliriz. Hocam alan çok fazla vurmuyor. Ben onlar kadar paniklemeyeceğim. O yüzden şuradaki demir direğe çıkıp her türlü onu görebileceğim bir pozisyon olmasını sağlayacağım derken daha çıkmadan gördüm. Şimdi isteğim ne biliyor musun? O bisikletli gelsin, seni kurtarmaya çalışsın. Acaba gelir mi? Şu an için hiç emin değilim. Bu arada T-Rex'i niye almadılar bilmiyorum. O T-Rex'in canı varsa kesinlikle değerlendirilebilir ama bunun arkadaşı gelecek mi? O biraz merak konusu. Bu arada nereden gelecek onu da bilmiyorum. Göremiyorum ki derken geldi. Sen iyi bir dostsun biliyor musun? Sen gerçekten iyi bir dostsun Aykol. Senin geleceğini biliyordum kardeşim. Bir de kill olacağını biliyordum. Şu andan itibaren hepsini düşürdük ama sonda kalan büyük ihtimalle burada olmadığı için direkt ölmedi. Hemen onların lootuna da bakmam lazım. Şu anda beş elli altım kalmadı neredeyse. Hemen hızlıca bu arkadaşı da bitirelim. on altı killimiz var yine. Daha çok fazla oyuncu var karşımızda. Şu K N T'yi de bulursak oyun sonu gücümüz gülecek gibi. Evet, bir Kar doksan sekizi varmış. Bence iş görür. Her türlü scope iş görür. Şu an bayağıdır skopsuz kaldım. Bakalım T-Rex'in canı var mı? Oo, yüzde elli hocam. Ben bu yüzde elli ile beş kill alırım lan. Alana girmeyi başardım. En iyisi şu marketi değerlendirmek. Kaskımız, zırhımız çok kötü durumda. Aha, arkamdan sesler geliyor. Acele etmem lazım. Kask, zırh, M yirmi dört de alsak mı? Hocam M yirmi dört de alalım. sekiz X de alalım. Let's go. Aha, M dördün yerini aldık. Allah, redilliğe bak. Şu an M dördü almam lazım. Arkamda araç sesi var. Lütfen bana pushlamayın şu an. Çok zor durumdayım. Aha, onlar da alana giriyor. Güzel. Güzel. Bir tane aracın alana girdiğini gördük. sekiz x'i taktık. Ben T-Rex'le yola devam edeceğim. Şu an için alana girdim. Kafam bir tık rahat. T-Rex'le oynayabildiğim kadar oynamak çok önemli benim için derken orada bir Uaz gördüm. Merhaba. Açıktan koşan insanları T-Rex'le ezmeye bayılıyorum. Ne yapıyorsun? Sıkma sıkma, daha kötü olursun. Bak güzel kaçtı. Aa, ezilmiş lan. Lan oyunda pink varmış. Ezilmişsin kuzum. Sen ne yapıyorsun? Araç seni korumaz. Araç seni korumaz. Hiçbir şey seni korumaz T-Rex'ten. Hocam iki kişinin tatlılığını görüyor musun? Ne uğraşacaksın mermisi adama sık. Biraz T-Rex'in canı azalıyor. Ama iki kili hanemize yazdırıyoruz. Şu an için yeni alana da girdim. Evet, yeni verilen alanda da güzel bir konumdayım. Şu alan dışından gelenler olacak. Çünkü alanı bayağı tavaf ettim. Onları girmeden yakalarsam benim çok avantajım olur gerçekten. Orada bir araç var. Hocam bir Mirado gördüm gibi. Ama emin değilim. Birileri varsa çıkmalı piyasaya. Şöyle etraflarından deparla hızlıca koşalım ama nereden girdiler hiç emin değilim.
Yeni alan buradaysa evet buradalar. Beyefendi ezildiniz Resul Bey. Merhabalar, çok tatlı ezildin. Ay arkadaşı da burada, bak bak. Ağaçtan kaçmaya çalışıyor benden. Bak ezilirsin lan, ezilirsin lan. Hocam T-Rex oyun sonu ne güzelmiş be. Yatıcıların hepsinin üzerinden geç gitsin. Ne uğraşıyorsun? Bayıldım. yirmi kili geçtik kardeşim. Şu T-Rex'te bir üç beş kill daha alsam çok tatlı geliyor. Buraya yeni bir airdrop düşmüş. Bu airdropların etrafında birisi olur ama genelde. Biz yine de şu loot'a bakalım. Ben T-Rex'te bayağı gezdim. Etrafta kimse yoktu. İyi iyi. Zaten ihtiyacımız olan bir loot da yokmuş. Büyük ihtimalle buradan girecekler alana artık. Başka bir yöntem yok. Üst taraf tamamen safe derken ne güzelsin, ne güzelsin. Sıkıştım, dua et sıkıştım. Yoksa ölümün daha hızlı olacaktı. Aa! Aracı patlattım, aracı öldü. Allah seni kahretmesin be. Hocam gitti güzelim bir kill, görüyor musun? Allah'ın belası. Hocam neyse, bu kill'i bana yazar mısınız lütfen? Bu arada T-Rex'in canı çok azaldı. Osursalar ölür ama yine de bırakmak istemiyorum derken burada bir tane daha keklik var. Neden bırakayım? Selamünaleyküm, ezildin. Aa kaçtı. Bak bak ne güzel kaçtı. Hala da bana sıkıyor. Lan sen kimsin bana sıkıyorsun? Hocam T-Rex'imi öldürürsen ben de senin canını yakarım. Depara bastım. Oradan değil buradan çıktım. Lan artık düş Allah'ın belası. Aha ben düştüm. Ulan var mı öyle T-Rex'imi de sıkıp sıkıp delikanlı gibi gezmek ha? Var mı? İlla böyle mi öldürelim seni ya? Hocam yirmi birinci kill alan dışında geldi. Keşke alandayken fightlasaydım. Şu an kendimi çok kötü pozisyona soktum. Bir adrenalin basacağım hızlıca. İnşallah çok fazla ses yapmamışızdır. Gerçi T-Rex bendeyse bütün gözler benim üzerimde oluyor her zaman ama alana girebileceğimizi düşünüyorum şu ağaçları kullanarak. Derken bir saniye. Abi bir saniye. Ya abi indiğim an ölüyorum pusucunun birine. Delireceğim artık. Yine otuz bir yetmiş sekiz hasar. Ana silah T-Rex yazıyor mu? Canlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar yayınlarda bana destek olmayı unutmayın. Her yerde canlı yayında olacağız. Instagram'dan takip edip hiçbir şeyi kaçırmayabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.